Minişler kopyacı kardeş. <laughs> Gargamel'i de hiç sevmiyorum ya. Bıktım Gargamel'den. Hadi Şirine koş koş koş. Hadi koş Şirine koş koş koş.
Hadi koş koş koş, neden koşmuyorsun ya?
Telefonumun şarjı bitiyor.
Öf, sıkıldım, Powerpuff Girls izleyeceğim ben.
Bu da ne bağırıyor içeriden ya? Şunu şarjı takayım içeri gidip. Bağırma artık. Ama çok güzel oynuyorlar bundan dolayı. Oynamıyorlar o çizgi film. Biliyoruz herhalde. Anne. Kızım sehpanın üstünden in istersen. Ben de burada kitap okuyordum. Ne oldu? Anne saat kaç biliyor musun? Kızım git iPad'inden bak. iPad'im şarjda. Aç bak. Ha, benim aklıma gelmemişti. Tamam. Teşekkür ederim. Bakalım şarjı kaçmış. Şarjına mı bakacaktım? Saat. Saat 7:30. Benim inişim başlıyor. Benim inişim başlıyor. Kumanda nerede? Ya hayır ya. Benim inişimi izleyeceğiz. Hayır. Powerpuff Girls'ü izleyeceğiz. Hayır ya. Heh. Kumandayı alayım. Ya ver şu kumandayı. Ya ver diyorum sana. Ver ya ver. Ver. Ya. Ver ya, versene kumandayı ya. Ya ver kumandayı. Sen ver kumandayı. Ya versene kumandayı.
Sana ver diyorum kumandayı, ver diyorum, sen anlamıyorsun ya.
Versene. Versene. Ben ne yapıyorum ya?
Ya neden vermiyorsun ya?
Nereden geliyor bu sesler ya?
Ben bu kadar bıktım ya senden.
Aa.
Ver şu kumandayı.
Ya bir kitap okutturmadılar bana.
Ver artık, ver ya, ver ver.
Ya ver şu kumandayı, ver. Ver. Çocuklar ne oluyor burada? Ya anne kumandayı vermiyor ya.
Ya anne kumandayı ver diyorum vermiyor, ver diyorum vermiyor.
Kaç saattir o bir şeyler izliyor.
Bir sus, ben annemle konuşacağım ya, yeter.
Of. Aa, ne yapayım anne ya? Sen birincisi ablanı vuramazsın. Ablan senden büyük. İkincisi ilk kim izliyorsa onun çizgi filmi bittikten sonra ya da filmi bittikten sonra öbürü izlemeye başlar. Of. Azıcık benzesek seninle gezerim. Azıcık benzesek mi?
Tamam anne, gidebilirsin. Bir daha da kavga yapmayın, kitap okuyorum. Benim minişim kanal kaçtaydı? 80'deydi galiba, bir bakayım. Heh, evet. Ben de bir bakayım, belki iPad'imin şarjı dolmuştur. Dolmamış. Geri götüreceğim şimdi ya. Minişim sensin mi izliyorsun? Hayır, benim minişim. Hadi birlikte izleyelim. Yaşasın, benzemeye başladık. Belki benimle gezmeye gelir. Çok güzel bir yarışma değil mi? Evet, çok güzel bir yarışma. Ben de çok beğeniyorum. Evet ya. Sen ne ara benim minişimi sevmeye başladın? Bugün bir bakayım dedim. Daha önce hiç izlememiştim. Beğendim. Evet, çünkü çok güzel bir program bence. Bence de. Çocuklar, ben şimdi maniküre gidiyorum. İsterseniz gelebilirsiniz. Yok ya, ben evde oturacağım. Ben geliyorum anne, evde çok sıkıldım zaten. Ama sana bir sürprizim olacak. Ne sürprizi ya? Bekle ve gör. Hadi anne. Ne sürprizi acaba, çok merak ettim. Neyse, şundan da kumandayı alıp bari programı değiştireyim, reklama girdi. Hoş geldiniz efendim. Gel kızım, burası. Hoş bulduk. Randevunuz var mıydı? Evet, randevum var. Kaça ve ne zaman almıştınız? Adınızı söyleyeyim, ben sistemden bakarım. Adım Pembe. Pembe. Bakalım. Evet, 6.30'a rezervasyonunuz varmış. Evet. Tamam, siz böyle gelin. Beni takip edin. Tamam. Kızım sen de istersen bir yerde otur. Bu arada sana şey söyleyeyim. İstediğin bir şeyi yaptırabilirsin bir tane. Kıyak geçtim, tamam mı? Tamam.
Bir bakabilir misiniz? Bakan var mı? Buyurun efendim. Benim bir tane randevum vardı. Tamam, hemen bakalım. Adınızı söyleyebilir misiniz? Adım Kabuk. Kabuk. Kabuk Hanım. Bakalım. Rezervasyonunuz 6:40 alınmış. Tam sizi şimdi şu odaya alayım. Ne yaptıracak acaba? Çok merak ettim. Of, çok sıkıldım. İyi günlerde olsun. Teşekkür ederim. Bir daha bekleriz Kabuk Hanım. Bir zaman daha görüşürüz zaten. Tamam. Bir bakabilir misiniz? Efendim? Siz daha demin giren Kabuk Hanım mısınız? Evet. Ne oldu ki? Siz nasıl değiştirdiniz kendinizi mor yaptınız? İşte yapabildim ki, neden sordun? Ben de yaptırmak istiyorum da. Tamam. Şu daha deminki geçen penguen hanıma sorarsanız adını bilmiyorum. O size söyleyebilir belki. Vardır yere. Tamam, hemen sorarım. O nerede biliyor musunuz? Girince koridorda sol kapıda. Tamam, teşekkür ederim. Bir şey değil. Size bir şey sorabilir miyim? Tabii sorabilirsin. O daha demin gelen Kabuk Hanım. Onun tenini nasıl değiştirdiyseniz benimkini de değiştirebilir misiniz? Tamam. Annenin haberi var mı? Ya da annenle mi geldin, tek mi? Annemle geldim. Hatta annem yanınızda söylemişti zaten. Yo. Ha, o başka bir kadındı. Neyse. İşte ben de yaptırmak istiyorum. Annem izin veriyor. Tamam, hadi gel benimle. Gel şuranın içine otur bakalım. Tamam. Hangi renkler istediğini söyle bana. Böyle şey istiyorum. Şu benim burnum ve altı sarı olsun, üstü kahverengi olsun. Öbür kalan yerler de kahverengi olsun. Gözlerim de gri ve mavinin karışımı gibi bir şey olsun. Tamam. Hemen yapayım. Biraz sarı ekleyelim. Kahverengi.
Son olarak da karıştırma rengi. Ve hazır. Teşekkür ederim. Bir şey değil. Ayna var mı? Bakmak istiyorum. Tamam, ayna şu ileride var. Tamam, teşekkür ederim. Bir şey değil. Bir şey soracağım. Yeşim nerede biliyor musunuz? Yeşim mi? Yeşim kim? Ay Yeşim demişim. Gümüş nerede biliyor musunuz? Görmedim. Burası biraz karabiber koktu. <laughs> Çok yaşayın. Ay neyse. Şimdi bulursunuz ya. Anne buradayım ben. Kaç saattir sizi dinliyorum. Aa Karamel, senin burada ne işin var? Hayır anne, ben Gümüş'üm. Gümüş, Gümüş. Gümüş sen kendine ne yaptın? <laughs> Anne böyle kendimi değiştirmek istedim. Ama aynı ablan olmuşsun. Benim tarzım bu. Hadi gidelim. Bir dakika, bir şeyler ödeyeceğim daha. Tamam. Evet efendim. Kaç TL tuttu toplam? Bir dakika hesaplayayım. Toplam 120 mini kuruş. <sighs> Tamam. Teşekkürler efendim. Aldım, tamam. Hadi yürü bakalım Gümüş. Geliyorum. Biz geldik. Hoş geldiniz. Gümüş bir dakika dur. Ne oldu? Sen aynı ben olmuşsun. Yo, benim tarzım böyle. Hayır, aynı ben olmuşsun sen. Hayır, benim tarzım böyle. Sana söylemiştim. Dur. Sen neden her şeyi benim yaptığım gibi beni kopyalıyorsun? Çünkü benim tarzım böyle. Yalan söyleme. Aynı benim yaptıklarımı seviyorsun. Sen benim bilişimi asla izlemezsin. Kumanda için benimle kavga etmezsin. Ve gidip de ayrıca sen Benim rengimi, benim tarzımı hiç sevmezsin. Yalan söylediğimi biliyorum. Ama sen bana benzesen birazcık seninle gezerim demiştin. Sen benimle biraz bu kadar gezmek istiyorsan ben seninle zaten gezerim. Öyle mi? Evet. Senin bunun için kendini bana benzetmene gerek yoktu. Ah, tamam. Anne hadi kuaföre gitmemiz gerekiyor. Biz geldik. Heh, böyle daha iyi olmuş işte. Hadi gel gezmeye gidelim. Tamam ablacığım. Anne biz birazdan geliyoruz. Gezmeye gideceğiz. Tamam kızım ama çok geç kalmayın. Tamam.